Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. İşte bu da on tane kuş. Sonuncusu. Bütün puzzle'larımın hepsini yaptım ama birer parçaları hep eksik. Nerede bu parçalar? Bu şekilde yapbozlar tamamlanmadı ki.
Defne. Gördün mü? Koca yapbozunun parçaları kayıp diye çok üzgün.
Evet, çok üzgünüm.
Biz onları buluruz.
Tamam koca ayı, biz bulacağız. Bir bakalım. Sayı yapbozundaki bir rakam eksik.
Hadi oyun odasında arayalım.
Tamam.
Hey.
Oyun odasında arayalım. Hadi koş. Koş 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 koş. Bir bakalım. Nerede olabilir? Buralarda bir yerde mi? Yok. Giysi dolabına bakalım. Burada da yok. Oyuncak kutusunda mı? Burada da yok.
Ya burada.
Aa! <laughs> Demek sayı tırtılının arasındaymış. O halde hemen gidip koca ayıya verelim. Ah! Bu da ne?
<laughs> Şekil.
Bir kare şekli. Acaba bu da koca ayıya ait olabilir mi? O zaman hadi.
Bulduk kocayı.
Aa, gerçekten mi? Aa, şekiller yapbozundaki kareyi de bulmuşsunuz Defne.
Evet.
Ha, çok teşekkür ederim. Peki hayvanlar yapbozundaki parça ile araçlar yapbozundaki bu parçayı da bulabilecek misiniz?
Evet.
Bence de bulabiliriz. Hadi.
<laughs> Çiftliğe bakacağım. İnek ne oldu? Aa, buradaymış. Anne bak çiftlikten ineği buldum.
Harikasın Defne. Ben de diyorum ki bir hastaneye bakalım. Belki buluruz. Hmm. Hmm. Burası bir veteriner kliniği. Aa!
Ben alacaktım.
Bir ambulans.
Hadi götürelim kocayı.
Hadi götürelim. Koca ayı, diğer puzzle parçalarını da bulduk.
Ee, bak.
İşte bu kadar.
Size çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek koca ayı? Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Hoşçakalın.
Biz onlardan önce bitirdik.
Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Merhaba arkadaşlar. Defneciğim, şekiller yapbozuyla oynayalım mı?
Evet.
Tamam, neredeydi? Heh. Defnoş'um bunun parçaları nerede?
Kapağını açalım.
Kutunun içinde mi? Tamam, açalım. Hop.
Bu açılıyor.
Heh, açtık.
Aa, burada da yok.
Var ama bunlar bunun parçaları değil ki Defnoş'um. Hadi yerleştirelim bakalım Defne.
Hı hı.
Yuvarlak.
Hı.
Evet.
Anne bak değişti.
Üçgen.
Şimdi yok.
Bir yeri var ama bu parça buraya ait değil Defne.
Ama ben bunu, bu küçük.
Evet. Bu parçaların hepsi bu yapboza ait değil.
Anne bu işte. Ama bunun iyi bu işte.
Evet.
Ama benim oyuncaklarım değişmiyor.
Bak. Bu buraya tam gelmiyor.
Aldım anne.
Getir bakalım. Hı, İşte bir şekiller yapbozu da burada var. Ee, bu da ne? <laughs> Bizi izleyenler, bu buradan çıktı, çamaşır makinesi içinde ne işi var bunun? Hadi.
Hipopotamı aradım.
<laughs> Hipopotamı mı aradın? Hipopotam burada. Alo hipopotam. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Açar mısın hipopotamın yerini? Aç bakayım. Konuşamıyor. Hipopotam ağzında bir şey mi var? Aa.
Ee, işte teşekkür ederim yahu. Konuşamadım bir türlü.
<laughs> Defne. Yapbozun bir diğer parçası hipopotamın ağzındaymış. Bunu yerine takar mısın? Hadi bunu da tak. Aferin sana.
Bunu da bunun ağzına koyalım.
Şimdi kimi arasak acaba?
Oraya koy. Merhaba çocuğu. Hançaman ya. Hadi konuş.
Alo?
Alo, şu benim kanatlarımın arasından bir parçayı alır mısınız?
Sen kimi aradın Defne?
Önce.
Uğur böceğini mi?
Hı hı.
Tamam. Nerede? Heh.
Oh be, teşekkür ederim.
Yeşil bir üçgen. Onu da yerine tak bakalım. Şimdi kim arıyorsun Defne?
Elma kurdu. Elma kurdu.
Elma kurdunu.
E, şimdi her konuş.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba kurtçuk. Ya biz yapbozun parçalarını bulamıyoruz. Acaba sen görmüş olabilir misin?
Evet, şu anda yediğim elmanın tam içinde.
Tamam tamam biz hemen alalım. Neredeydi elma kurdu? Hı, işte burada.
Heh, heh, alın bakın burada gösteriyorum.
Bu iş mi?
Hayır.
Bu iş mi?
Evet. Neredeyse bitti. Son bir parça kaldı Defnuş'um. O nerede?
Anne bunu neden anneanneyim? Şimdi hemen arayalım anne.
<laughs> Tamam. Bütün parçaları bulduk, taktık. Kitaptakileri de takmak gerekiyor. Biz takmaya devam edelim.
Merhaba Ayşe.
Görüşürüz. Merhaba Defne.
Merhaba.
Hadi gel bu parçaları takalım mı?
Bakalım.
Hadi bak, kırmızı üçgen, mavi yıldız, sarı yuvarlak, tık tık.
Merhaba tık tık.
Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Defne'ye çok güzel bir oyun oynayacağız değil mi Defne? Ne yapacaktık? Hı?
Şişe kapıcı.
Ne yapacaktık?
Şişe kapıcı.
Hayır, renkli topları dolduracağız bu kutuların içine. Su koyacağız bir de içlerine. Sonra o topları suyun içinden çıkarmaya çalışacağız.
Bu benim.
Evet, doldur suyu, evet.
Ne? Ya.
Doldur doldur.
Ne?
Ben de doldurayım.
Sen doldurmayacağım.
Ama benimkini de doldurmam gerekiyor.
Biraz da seninki doldur, sonra sana dolduracağım.
Şimdi renkli toplar atalım içine. Al bak, sen mor seversin, sana mor attım. <laughs> Yeşil. Kaç tane dur, kaç tane koydun?
Yeşil.
dört, altı, sekiz, on tane yeter bence.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi yarışacağız Defne. Ayaklarımızla topları alıp bu kutunun içine, evet ama ben yapamıyorum. <laughs> Biraz uzaklaştırmam gerekecek sanırım. Şöyle, ama sen çoktan başladın.
Oyun dışı kaldı.
<laughs> Evet. Bir şey diyeceğim. Ben yapamıyorum biliyor musun? Bana çok zor geliyor şu an.
Ben yapabilirim baba.
Hop. <laughs> Hop, galiba Defne benden önce bitiriyor şu an.
Bir tabii benden önce
Hop. Hop. Aa! <laughs> Bir şey diyeceğim.
hepsini koy.
Benim boyum biraz sana göre uzun olduğu için muhtemelen ben zorlanıyorum, yapamıyorum şu an.
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? <laughs> Ben bitiremedim. Bu oyunu sen kazandın Defne. <laughs> Sıcak yaz günlerinde çok güzel sulu oyunlar. Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.
Bak anne.
Ben bunları elimle alsam olmaz mı ya şöyle?
Anne bak ne yapıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün taşıtlarla oynayacağız.
Ay.
Burada
Hareketlerimiz var.
helikopterimiz var.
Dedeklerimiz var.
Burada teknemiz var. Bu nedir?
Ambulansımız var.
Ambulans. Bu.
Bu otobüsün de parçası var.
<laughs> Bu otobüs ve bir lokomotif. Bu da ne? Defne? Bu yapbozun bir parçası.
Hı hı.
Tren.
Hı hı.
Çuf çuf tren.
Hı hı.
Onu yapboza takalım o zaman. İşte yapbozumuz burada. Bunu nereye takmalıyız sence?
Bir daha ters tut.
Burası olabilir mi?
Hı hı.
Evet.
Doğru.
Aa, Defne otobüsün içinde de bir parça buldu. Bu da sarı bir okul otobüsü. Bunu da takalım.
Hı hı.
Neresi acaba onun yeri?
Nasıl?
Bu doğru.
Hı.
E diğer parçaları da bulalım o zaman.
Bir ambulansın içine bakalım.
Ambulansın içine bakalım. Bak buradan açılıyor. İşte ambulans. Ambulansın içinden çıktı. Onun yeri burası. Defne, acaba bu eksik parçalarda biri helikopter, biri tekne olabilir mi?
Hı hı.
Bakalım mı içlerine?
Hı hı. Önce bunun içinde. Bunun içinde bu var.
Bunun içinde bu var. Neymiş?
Tekne.
Evet. Aslında bir vapur.
Bir harf B.
Bir vapur. Aa. <laughs> Helikopter de helikopterin içinden çıktı. Tak bakalım.
Çevirmeliyiz.
Böyle mi?
Evet böyle. Aferin sana.
İşte.
Bitti.